üç milyon yüz kırk yedi bin nüfuslu bir şehirde yaşıyorsak günlük her gün üç bin iki yüz ton çöp üretiyoruz. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bugün bu mekan şehrin doğu noktasının aktarma istasyonlarında düzenlenmiş çöplerinin işlenildiği bir tesise dönüştü. Yaklaşık yıl sonuna kadar yapılacak yatırımlarla beraber kırk milyon dolar. Yani beş yüz milyon T L'den daha fazla bir yatırım. bir lira para harcamadık Bursa Belediyesi olarak. yetmiş beş bin haneye yetecek de bir enerji üretilecek arkadaşlar buradan. Onu da söyleyeyim. Hamasi nutuklarla çevreci falan da olunmaz. Çevreciliğin hakkını vereceksiniz. Bunun altını dolduracaksınız. Yani iklim değişikliğini bütün dünya konuşuyor arkadaşlar. Bu hayatın bir gerçeği. Günlük bin iki yüz ton çöpü işleyecek kapasite var. İnşallah sera gazından burada orkide ve manolya bahçeleri kuracağız. Onu da söyleyeyim. Bir dönümlük alanda gübre üretimiyle alakalı da burada bir altyapı oluşturacağız. Çevreye duyarlı bir belediye olmak bizim önceliğimiz. Bursa Belediyesi iddia ediyorum seksen bir il arasında bu konudaki en örnek belediyelerden bir tanesi olacak.